Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan veri toplama ve değerlendirme ile ilgili bir tane kazanım tarama testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu değildir demiş. Şimdi arkadaşlar, araştırma sorusu nasıl olması gerekiyordu? Bir gruba sorulması ve birden fazla cevap alınması gerekiyordu. Sitemizdeki kişiler hangi marka araba kullanmayı sever? Bu bir araştırma sorusu olabilir arkadaşlar. Sitede yaşayan kişilere sorulur ve birden fazla cevap alınabilir. Hangi marka arabalar daha çok sevilir? Yine bu da bir gruba sorulur ve birden fazla cevap alınır. Spor arabayı hangi yaş grubu daha çok kullanır? Bakın bu da bir araştırma sorusudur arkadaşlar. Ee, yine insanlara sorulur ve birden fazla cevap alınabilir. Kullandığınız arabayı neden tercih ettiniz? Şimdi bu gruba sorulmamış, bir kişiye sorulmuş. Yani e, bir kişiye sorulduğu için de bu e, ne olması gerekiyor? Araştırma sorusu olmaz. İkinci sorumuz, bir restoran müşteri memnuniyetini öğrenmek amacıyla müşterilerine bir anket uyguluyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir demiş. Ee, şimdi arkadaşlar e, bakalım neydi? Restoran müşteri memnuniyeti ile alakalı. Ürünlerimizi kaliteli buluyor musunuz? Bakın bu olabilir. Servis hızımızdan memnun musunuz? Bu olabilir. Restoranımıza kimlerle geliyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bu restoranın e, nasıl diyeyim e, müşterinin memnuniyetiyle alakalı bir şey değildir. Yani kimlerle geldiği e, restoranla alakalı bir durum değildir. Onun için bunu sormak uygun bir soru değildir. Restoranımızı hijyenik buluyor musunuz? Yine temizliğiyle alakalı, memnuniyetle ilgili bir soru olabilir D şıkkı da. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki grafik bir tatil yöresinde konaklayan turistlerin aylara göre dağılımını göstermektedir. Toplam konaklayan turist sayısını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar grafikte bakalım. Ee, şimdi Aralık ayında iki yüz kişi gelmiş, yazıyoruz buraya iki yüz. Ocak ayında dikkat edin bakın kaç? beş yüz. Şubat ayında bakın beş yüz ile altı yüzün tam ortası, yani nedir? beş yüz elli. beş yüz ile altı yüzün ortası gibi düşünün. Ee, burası kaç? üç yüz. Burası kaç? yüz diyoruz. sıfır, beş. Şimdi burayı toplayalım arkadaşlar. beş, on, on üç, iki daha on beş, bir daha on altı. bin altı yüz elli diyoruz. Bakın şurada ikisinin ortası olduğu için elli kabul ettik. Bakın şıklarda bin altı yüz de var. Burayı şaşırmayın arkadaşlar. Orada beş yüz elli, yani beş yüz ile altı yüzün tam ortası var.
Dördüncü sorumuz. Evet. Yukarıdaki tabloda A ve B basketbol takımlarının arasında oynanan bir maçın her bir çeyreğinin atılan basket sayılarını göstermiştir, gösterilmiştir. Maçın sonunda A takımı B takımından on üç sayı daha az attığına göre B takımı üçüncü çeyrekte kaç sayı atmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar A takımı B'den on üç azsa B takımı A'dan on üç fazladır. Şimdi önce A'nın attığı e, sayıyı bulalım. Ne var? on dokuz, yirmi. Bakın attığı sayıları şöyle bakacağız. on dokuz, yirmi, e, yirmi iki ve on yedi. Bunları toplayalım. E, dokuz, dokuz daha on sekiz, yedi, iki daha dokuz, dokuz daha on sekiz elde var bir. Buraya verirsem iki, dört, altı, yedi. Şimdi A'nın attığı sayı arkadaşlar yetmiş sekiz. Şimdi A B'den on üç eksikse B A'dan on üç fazladır. Yani yetmiş sekizde, yetmiş sekize on üç eklememiz gerekiyor. sekiz, üç tane yapar. Burası üç arkadaşlar. sekiz, üç daha on bir yapar. yedi bir daha sekiz, bir de elde dokuz. Şimdi B'nin sayısının doksan bir olması gerekiyor. Bunları toplayalım. Bakalım kaç yapıyormuş. yirmi dört, on sekiz ve yirmi sekiz. Toplarsak eğer arkadaşlar sekiz, sekiz daha on altı, dört daha yirmi, iki elde iki, dört, altı, bir de burada yedi. yetmiş yapmış. Kaç yapması gerekiyordu? doksan bir yapması gerekiyordu. yetmişi içinden çıkarırsak arkadaşlar kaç yapar? yirmi bir yapar. Doğru cevap A şıkkı diyoruz. Beşinci sorumuz yukarıdaki grafik bir çiftlikteki hayvan türlerinin sayısını göstermektedir. Ee, buna göre bu çiftlikteki toplam hayvan sayısı koyun sayısının kaç katıdır? Şimdi önce toplam hayvan sayısını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Birazcık net değil. Ee, onun için dikkatli bakalım. Keçi kaçmış? üç yüz. Ee, direkt toplayalım. üç yüz. Burada kaç var? iki yüz. üç yüz, iki yüz daha beş yüz. beş yüz de burada var bin. dört yüz de burada var bin dört yüz. üç yüz de burada var bin yedi yüz. yüz de burada var bin sekiz yüz. dört yüz de burada var. Ne yapar arkadaşlar? bin sekiz yüz, dört yüz daha iki bin iki yüz yapar. İsterseniz alt alta yazıp da toplayabilirsiniz. Şimdi toplam hayvan sayısını bulduk. Koyun sayısının diyor. Koyun sayısı kaç arkadaşlar? Dikkat edelim, iki yüz. Katı dediği zaman bölme işlemi yapılır. iki bin iki yüzü iki yüze bölmem isteniyor. Şu iki sıfırları sadeleştirelim. yirmi iki ikiye bölersem ne yapar? on bir yapar. Doğru cevap A şıkkı diyoruz.
Evet. Altıncı sorumuz. Şimdi böyle bir boy e, tablosu verilmiş. Büyük ihtimal dört arkadaşın boy tablosu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. En uzun boylu Cavit'tir. Bakalım arkadaşlar. Cavit'in boyu dikkat edin bir elli altı yani yüz elli altı doğru bir bilgi. Biz ne arıyoruz? Yanlış arıyoruz. Boyu bir, yüz elli iki santimetre üstünde olan üç kişi vardır diyor. Şimdi arkadaşlar yüz elli iki, şimdi ben bunu da yüz elli ikinin üstü diye kabul edemem. Bu yüz elli ikiye eşit demektir. Üstünde olan kaç kişi var? Dikkat edin iki kişi var. üç kişi değil iki kişi var. Hatalı olan cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Boyu yüz elli iki santimetrenin altında bir kişi vardır. Bakın yüz elli ikinin altında sadece kim var? Ceren var. En uzun boylu olan en kısa boylu olandan altı santimetre uzundur. Şimdi en uzun yüz elli altı, en kısa yüz elli. Arasındaki fark nedir arkadaşlar? altı santimetredir. Bu da doğru bir bilgi. Bu da doğruydu. Yanlış olan B şıkkı. Yedinci sorumuz. Akçakonak Ortaokulu öğrencilerinden Irmak, matematik dersinde işlediği konuyla ilgili bir çalışma yapmak ister. Söke'de yaşayan Irmak, Ekim ayında bulutlu gün sayısını hafta hafta not almış ve değerlerini bir, sıfır, üç ve iki olarak bulmuştur. Bu verilerle oluşturulan tablo aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Dikkat edin, her şekil bir gündür demiş. Ee, burada e, yani e, birinci günde bir şekil olacak, ikinci günde şekil olmayacak, üç olacak ve iki olacak. Hafta hafta dediğine göre haftaya göre sıralanmış olacak. bir, sıfır, üç ve iki. İlk hafta bir olan bu ama burada sıfır yok. İlk hafta bir olan bakın bir, sıfır, üç ve iki. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Son sorumuz. Dört arkadaşın sahip oldukları hikaye ve şiir kitapları araştırılmış, elde edilen bilgiler aşağıda yorumlanmıştır. Ee, buna göre diyor hangi tablodaki veriler sahip oldukları hikaye ve şiir kitapları sayısı olabilir demiş. Meryem'in şiir kitabı hikaye kitabından azdır. Şiir kitabı az olacak. Önce Meryem'e bakalım. Bakın burada fazla var. A şıkkını eledik. Şiir kitabı yani birincisi ikincisinden az olacak. Diğerleri olabilir. Ee, Selvinaz'ın hikaye ve şiir kitapları eşittir. Ee, şimdi A şıkkını elemiştik. Onun için geçtim. Bakın burada eşit, bu olabilir. Burada da eşit, bu da olabilir. D şıkkında eşit değil. D şıkkını da eliyorum.
En çok hikaye kitabı Beril'dedir. Baktığım zaman hikaye kitabı en çok, şimdi A şıkkını elemiştik zaten. Ee, B şıkkında burada en çok Beril'de. Burada da yine Beril'de. Buradan karar veremiyoruz. Aziz Be Aziz Bek'in hikaye kitabı ve şiir kitabından üç fazladır demiş. Hikaye kitabı şiir kitabından üç fazla. Yani hikaye kitabı fazla olacak. Burada dikkat edin, iki eksik. Burada üç fazla. Doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan veri toplama ve değerlendirme ile ilgili bir tane kazanım kavrama testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.